Aslında bizim vuslat deyip geçtiğimiz bu fevkalade mazhariyette o kadar çok mertebe ve o kadar çok duyma, hissetme seviyesi söz konusudur ki, aynı yörüngede sefer ve seyahatte bulunan hak erlerinden hemen hiçbiri diğerinin vusul keyfiyetine tam muttali olamaz. Evliyanın birinin mertebelerini bilmeleri Allah'ın bildirmesine bağlı olduğu gibi, vuslat erlerinin vusul keyfiyetlerinin nasıl olduğuna ıttila da ilahi ilhama vabestedir. O bildirmezse kimse kimsenin ne olduğunu, nerede durduğunu katiyen bilemez. Mürşit ve üstadın vusul esrarını salik ve tilmiz bilemez. Kamil bir tilmiz ve arif bir salikin vuslat keyfiyetini de üstad ve şeyhi keşfedemez. Her şeyi yaratan bilir, başkaları da ancak onun bildirdiği kadarına muttali olur. Bu itibarla bazen sahabe-i kiram arasında olduğu gibi pek çok kamil insan, en azından kemale namzet bulunan hak yolcuları arif-i billah olsalar, varıp irfan ummanlarına dalsalar, gidip hakka ulaşsalar dahi ünsbillah yaşayan hak erlerin ufkuna ve bulundukları zirveye muttali olamadıklarından, olmalarına izin verilmediğinden asfiya, hatta peygamber varisi de olsalar diğerlerini kabul etmeyebilir, kabul etmeden de öte kabul etmeden öte gıybet, tahkir ve tezyife gidebilirler. Böyle bir durum bilhassa hak yolunda yürüyenler için bazen kaybettiren tehlikeli bir iptila ve imtihana da dönüşür. Böyleleri dillerini tutup kalplerini de ahlak-ı zemi, zemimeden arındırabildikleri takdirde vilayet semasının üveyikleri olmaya namzet iken ya meşreplerinin muhabbetinden ya mesleklerini her nasılsa adavete bina ettiklerinden ya da Cenab-ı Hakk'ın başkaları hakkındaki takdirlerini hazmedemeyip kıskançlığa düştüklerinden, belki de mekri ilahiye maruz kaldıklarından kazanma kuşağında sürekli haybetler ve hüsranla yaşar ve hak dostlarına tavır almakla farkına varmadan ehli küfür ve ehli ilhadı sevindirirler.
Kendilerini büyük ve ehliyetli, karşı tarafı da küçük ve değersiz görmek de böylelerine kaybettiren ayrı bir husustur. Kendilerini büyük ve ehliyetli, karşı tarafı da küçük ve değersiz görmek de böylelerine kaybettiren ayrı bir husustur. Allah'a giden yollar mahlukatın solukları sayısıncadır ve halisane o yürüyen herkesin de belli ölçüde vuslat yaşaması ve üns billah soluklaması ihtimal dahilindedir. Bu yolda çalım iddia değil, tevazu, mahviyet ve hacalet esastır. Bilinemez ne permüjde görünümlü kimseler gidip Hakk'a ulaşmışlar, ulaşmışlardır da en alımlı çalımlı ve müşarun bilbenan kimseler dökülüp yollarda kalmışlardır. Bu istidradi hususu İbrahim Hakkı Hazretlerinin mübarek bir sözüyle noktalamak yerinde olur zannediyorum. Hakkı gel sırrını eyleme zahir, olayım der isen bu yolda mahir, harabat ehline sor bakma şakir, defineye malik viraneler var. Müridin hakkı murat etmesi, salikin usulünce seyr-i sülükte bulunması, vasılın da kendi uzaklığını aşması, evet bunların her birinin arızasız gerçekleşmesi, sonra da bu ilahi teveccüh ve iltifatların temadisi, evvelen ve bizzat Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle Allah inayetinin eksikliğini, Allah inayetinin eksikliğini göstermesin, saniyen ve bilaras esbab olarak mürit ve salikin himmetiyledir. Himmet, vasılın önemli bir azığı, zad-ı zahiresi, üns de böyle bir şahika erine bir maiyet teveccühüdür. Himmet, kula nispetle çalışma, gayret gösterme, azmetme, mübarek bir işe halis niyetle yönelme ve sorumluluğun heyecanını bütün benliğinde duyma, hissetme, Allah'a nispet edildiğinde de ortaya konan bu faaliyetlere Hakk'ın mukabelesi manasına gelir. Hak yolcuları için himmet önemli bir dinamiktir. Çok defa onunla aşılır, aşılmaz gibi görünen zirveler ve bir yönüyle onunla belirlenir sülûktaki seviyeler, vuslattaki zevkler, haller.
Ne var ki hep farklı farklıdır himmet erleri. Her zaman müteyakkız, zahir ve batın hasseleriyle bir arayış içinde ve gözü gök kapılarında sürekli vuslat rüyaları gören bir himmet erinin bulunduğu yerdeki duruşu başka, iradesinin hakkını eda edip bütün hareketlerini yaratılış gayesine bağlayıp sürekli hak kapısında el pençe divan duran birinin teveccühü başka, bütün himmet gücünü ömrünün her gün, her saat, her dakika, her saniye ve her salisesinde onun rızasını kazanmaya hasrederek her türlü ahval ve makamat mülahazalarından tecerrüt edip yalnız onu düşünen, onu mırıldanan, onu en yüksek bir yakin ile bilme yolunda sürekli onun kapısına müteveccih bulunan, içini yalnız ona açan, kendi arzu ve isteklerini bütün bütün unutarak yalnız onu isteyen ve onun maiyeti münezzehe ve mukaddesesinde geçen bir an-ı seyyaleyi her türlü mazhariyete tercih edebilen bir vasılın kemerbeste-i ubudiyet içinde tavrı daha başkadır. Aslında maddi manevi bütün alakalardan sıyrılarak ihtiyaçlar üstü bir zaruret hissiyle hak, zat-ı hakka teveccüh etmek ve ona eri, onda erimek onun hakkı, bizim de boyun borcumuzdur. Aslında maddi manevi bütün alakalardan sıyrılarak ihtiyaçlar üstü bir zaruret hissiyle zat-ı hakka teveccüh etmek ve onda erimek onun hakkı, bizim de boyun borcumuzdur. Zaten insan ancak tek mahbuba yetebilecek bir kalbe sahiptir. Zaten insan ancak tek mahbuba yetebilecek bir kalbe sahiptir. Bu itibarla da o latife-i Rabbaniyesini yerli yerinde kullanmalı, ona münhasır kılmalı, gönül kapılarını tamamen ağyar düşüncesine kapamalı ve Hazreti Matlubu Mahbuba lika iştiyakıyla kendi dahil hiçbir şeyi görmeyecek şekilde ona tahsisi nazar etmelidir. Kişinin kıymeti himmeti ölçüsündedir derler. Eğer bu böyle ise ki öyle olduğuna şüphe yok, sülûkunu arızasız vuslat ufkuna ulaştırmış bir vasıl, aynı zamanda tam bir himmet kahramanı demektir. Lütçe sahibi bu kahramanlığı şöyle seslendirir. Eğer nefsinin yükselmesini istiyorsan himmet kanadını aç. Zira uçmada birinci derecede itibar kanada, kanattadır.
Eğer nefsinin yükselmesini istiyorsan himmet kanadını aç, zira uçmada birinci derece itibar kanattadır. Evet, şimdiye kadar himmet kanatlarını açık tutanlar Allah'ın izniyle ne yollarda kalmış ne de kurda kuşa yem olmuşlardır.